Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber odayı toplama videosu çekeceğiz. Neden? Çünkü babaanneme sürpriz yapıyoruz. Yanımda kuzenim Enes var. Enes Sancar Baba.
Benim de kanalım var. Pro Oyuncu.
Evet. Pro oyuncu var arkadaşlar.
Hadi videonun ismini söyleyip de bulsunlar.
Aynen. Ee, Ayşe ile altı yüz altmış altıyı aradık.
altı yüz altmış altıyı arayın. Yani
Ben. <laughs> Biliyorsunuz zaten. Kanalımın adını biliyorsunuzdur yani. altı yüz altmış altı diyecektim ben. <laughs> Arkadaşlar benim videom kanalımın adı Yıldız T V. Ama orada Yıldız Yıldız T V yazıyor. Yıldız T V yazarsanız çıkar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz odayı toplama videosu çekeceğiz. Hemen kamerayı bir yerleştirelim. Oda çok dağınık, felaket dağınık arkadaşlar.
hadi dağınıklıkları göster bakayım.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi felaket dağınık yani. Benim yatağımı görmediniz. Burası benim yatağım, hemen göstereyim. Aynen çok kötü.
Ben tabletimi alayım hele.
Aynen çok felaket arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz etrafları toplamaya başlıyoruz. Öncelikle oyuncaklarımdan başlamak istiyorum ben. Gitarım var, böyle Barbie'lerim falan var.
Nereye koyacağız o gitarı?
Bunları ben, e, benim burada bir yerim var, buraya koyacağız arkadaşlar.
Gitarım nerede?
Eee
Ee, seni görmüyorlar ki oradaki yerini.
olsun, bir şey olmaz. Arkadaşlar
Gitar da ben e, güzel olsun diye.
yani sonuçta benim sesimi duyuyorlar.
Tın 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 tın.
Verir misin Enes? Enes verir misin? Koyacağım. Benim şu bebeğimi de getirir misin Enes? Ya da getirme, ben onlara uyuyorum onlara.
Hani onlarla uyuyor.
Evet. Uyuyamaz mıyım?
Tamam uyusun da abartmışsın.
Yani biraz abartmış olabilirim. Ama biraz.
Bu da kapanmıyor.
Arkadaşlar kapanmıyor tableti.
Ha kapan.
Kumandalarımızı alırım. Alalım. Alalım.
Bunları nereye atacağız? Oraya mı?
Evet. Ya tabletinden müzik açsana.
Hiç müzik yok.
Ya. Öf. Arkadaşlar şöyle giysilerimi koyayım.
Biz bu dobidiyi ne yapacağız?
Giysilerimi şuraya koyayım mı?
Neyle de?
Hayır, süpürgeyi koy.
Bekle, bari şöyle yapayım.
Süpürgeyi hayır, süpürgeyi şuraya götür. Arkadaşlar. Çık çık çık.
Ha tutarım. Ha öyle, oradan yeri mi varmış? Ver ver ver.
Arkadaşlar.
İşi profesyoneline bırak. Şimdi şöyle
Ona da şuraya daya.
koy.
Evet arkadaşlar. Tamam, bu da tamam. Şimdi ben arkadaşlar saat kaç bakmam gerekiyor.
Şimdi bunları nereye atacağız?
Saat kaç?
Yemek vaktimiz geldi.
Oradan gözükmüyor. Yemek vaktimiz var. Enes diyet tutuyor, diyet yapıyor.
Bekle ben.
Saat kaç? Bekle, şuraya attım yastığını.
Oha arkadaşlar saat altı mı?
Gerçek değil o.
Yani gerçek değilmiş.
Anne şunu da topluyorum ben.
Hayır koy onu. Hayır oraya koy onu. Kapat o dolabı.
E ben senin yastığını koydum.
Hayır çıkart yastığımı. Arkadaşlar çıkar yastığımı, akşam ben neyle yatacağım?
E geri toplarsın. Güzel gün öyle yapıyor.
Olmuyor, ben biz başka bir şekilde yapıyoruz onu. Sen dolabı kapat bir.
Siz hep bur e burada kalıyor yani tembel teneke.
Başka bir şekilde yapıyoruz ama biz.
Hadi biz nasıl yerleştireceğiz kırlentleri?
Arkadaşlar dur.
Ben şu bebekleri alayım. Eee bak seni döverim ha.
Hayır. Bebeğimi koyar mısın örtünde bebeğini falan? Teşekkür ederim.
Al koyduk.
Bunu da şuraya koyalım. Bunu vereyim mi?
Bence çok düzgün olmadı.
Ya olsun bir şey olmaz ya.
Şu, ben kendi yatağımı toplasana.
Hayır öyle yapmayacağız biliyor musun?
Örtülerini falan.
Ne yapacağız biliyor musun? Bu yat, bunu al, oradan çek onu, oradan çek onu.
Neyi? Ha, ver ver.
Şeyi çek. Şöyle yapacağız. Tamam.
Ha.
Bak çok güzel yaptın ya.
Gerçekten mi diyor? Yoksa yalan mı söylüyor? Yoksa dalga mı geçiyor?
Ah. Daha da geçiyorum.
E ne var sanki?
Tamamdır arkadaşlar.
Öyle koy, öyle koyarsan daha kötü olur.
Yastığına yapmayacağım ya, böyle şey olmaz.
Aynen kalsın kalsın, biri biri var diye. Ben şunu alıyorum, şuraya koyuyorum.
Hayır ben onu ayağımın altına alıyorum akşam ayağım ağrıyor.
Iy. Ey. Neyse senin yatağını da düzeltelim.
Dur bir çık.
Kimse biz görmüyor ama.
Olsun.